Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanı Leon Panetta İsrail'de. Daha önce C I A Başkanlığı da yapan Panetta, bakan olmasının ardından ilk kez Orta Doğu turuna çıkıyor. İki hafta içinde ikinci kez İsrail Savunma Bakanı Ehud Barak'la görüşen Panetta'nın programında Benjamin Netanyahu ve Mahmud Abbas'la buluşmalarda yer alıyor. Washington'dan ayrılışından önce Panetta, İsrail'in kendi güvenliği için Türkiye ve Mısır'la ilişkilerini düzeltmesi gerektiğini ve bunun için de ellerinden geleni yapacaklarını söyledi.
I want to emphasize that there is a need and an opportunity for bold action on both sides to move towards a negotiated two-state solution.
Şunu vurgulamak istiyorum ki müzakereler sonucunda iki devletli çözüme ulaşmak için kararlı adımlar atmalıyız. Bunun için hem ihtiyaç hem de fırsat var. Müzakerelerden başka alternatif de yok.
There is no alternative to negotiation.
İsrail'in kuzeyindeki Galile bölgesinde bulunan Tuba Köyü Camii'nin kundaklanması da bölgede tansiyonu biraz daha yükseltti. Yahudi yerleşimcilerce çıkarılan yangında cami halıları ve kitapları zarar gördü. Ayrıca duvarlara da sprey boyayla Palmer ve intikam kelimeleri yazıldı. Palmer bir hafta kadar önceki olaylarda hayatını kaybeden Yahudi yerleşimcinin soyadı. Bu cami bizim için artık haddin aşıldığı nokta. Bütün İsrail bunun bizim için son sınır olduğunu bilmeli. Bölgede son olarak bazı plan dışı Yahudi yerleşimleri İsrail tarafından yıkılırken iki cami daha kundaklanmıştı.